Burada tabii ki artık bu bambaşka bir program oldu bu programlar. Bu programlarda da mesaj verilmeye çalışılıyor ee, seyirciye. Şu ya da bu şekilde önemli değil. İzlemeyi bıraktıysanız bütün seyircilere söylüyorum, bırakmayın. Çok değerli mesajlar var, görelim.
Hoş geldiniz kızlar.
Ay ne oldu? O konfeti mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Hoş bulduk aslanım.
Dur, dur. Şimdi bir öbüründe dur, bir tık şey yap. Evet. Burada durma işte, bir ilerle ayol.
Siz de hoş geldiniz.
Çok güzel.
Dur, dur. Şimdi burada bir pet şişeyle bir <laughs> saç yapılmış. E Allah'ım işte yani kültür olmayınca, zemin olmayınca, hani bir yerde zemin olmayınca hani e, üstü de olmuyor yani evin üstünü kapatıyorsun ama zemin yok, gelenek yok, görenek yok, hiçbir şey yok. E, kafadan sallama yemekler yapılıyor, sallamadan hikayeler, hiçbir şey, hiçbir gelenek, görenek, hiçbir şey yok. O zaman bu da kafasına pet şişe de takıp gelir. Ama bunları hiç önemsemeyin, önemli olan mesajı görelim.
Yani dilim tutuldu.
Aslanım aslında e, su içmenin, suyun vücudumuza yararını e, anlatmak için böyle bir saç yaptım.
Hadi ya.
Dur. İşte oradan gördüler.
Ki belki
Şimdi geldik bu kıza. Bu kız bak. Üç, üç felsefeci var. Çok önemli felsefeci. Bu çağın Zeitgeist'ı, zamanın ruhunu anlatan Serdar Ortaç, Teoman, bir de neydi bu kız?
Aleyna.
Aleyna Tilki. Bunlar ya magazin muhabirleriyle acayip kafa buluyorlar. <laughs> Ama bu kadar iyi bulamazlar yani, inanmak istemiyorum. Bu kız sürekli bir şey anlatıyor. Çok acayip şeyler anlatıyor.
Ne anlattığını anlayabilen var mı? Ben anlamaya çalışıyorum, başaramıyorum da o yüzden soruyorum.
Yani tabii anlıyorsun. Ha, e, evet yani bir şey anlatıyor mesela ama belki başka bir şeyi eğer kapatıyorsa bu arada, ama başka nesi var ki kapatacağı bilmiyorum ama çok acayip. Ve bunlara ben çağdaş filozoflar diyorum hakikaten. Üç, Serdar Ortaç, Teoman, e, yani hiçlik, nihilist <laughs> ve e, şey e, dünyanın sonu Serdar Ortaç. E, e, sivil e, sivil direniş, sivil itaatsizlik e, ve tembellik, kişinin tembellik hakkı, insanın durumu konusunda müthiş e, filozofi üreten Teoman. Bu da daha çok e, fen ve tabiat işlerine bakıyor. Yani bunda şey de var yani e, böyle bir e, yakında kuantuma filan da girecek. Şimdi burada daha yeşilci bir tavır görüyoruz bu anlattıklarında, görelim.
işte ormana giderim, sahile giderim.
Yılbaşında mı?
Evet.
Akşam.
Aynen, ne yapacağım ya? İnsanlardan yani çok sıkıldım. Ben de insanım, kendimden de sıkıldığım oluyor bazen yani. Hani. Doğduğumdan beri ben çok sıkılırım insanlardan yani. Hani bana çok yetemiyorlar. Yani o yüzden Ee, ben ağaçlar falan daha iyi yani, daha çok yetiyor. Bazı ağaçlar var karaktersiz böyle, bazıları var çok karakterli, sahiplenici ağaçlar, ırkları falan. Ama genel olarak ağaçlara zaten çok bir şey diyemem. Hepsi süper yani.
Dur. Bu arada şöyle bir şey var. Yani hani üç ağacı sorsak bilemez arka arkaya. Yani üç tane ağaç ismi söyle desek bilebildiğini sanmıyorum. Hani büyük konuşmayayım ama karakterli ağaçlar, karaktersiz ağaçlar diye anlatıyor.
Baban size ev almış ablanla, sana onu
Buna seyrettiniz değil mi? Bayılıyoruz. Bu biz o, o kızmış bu. Ee, kocasını uyandırıyor böyle, davul zurna getiriyor falan filan. Her şey sosyal medya için. Ee, sen izledin mi hiç bunun şeyini? Ee, başına horoz getiriyor, davul zurna getiriyor filan.
Amanin.
Müthiş şakalar. Her şey onlardan Instagram postu için, storiesi için falan filan. Şimdi baba da tabii, baba hakikaten çocuklara ev almış. Ne güzel, ne güzel bir şey. Her baba yapmak ister. Çok güzel bir baba. Ee, fakat kız bir acayip geldi bana. Yani bu çocukları, çocuklar da farkında değiller. Helikopterle <laughs> babanın aldığı eve, hani eve gitmiyorlar. Ee, yukarıdan <laughs> bakıyorlar. Hani daha doğru değil mi eve gitmek bakmak? Belki ev hazır değildir. Hani yukarıdan bak. Belki kiracı vardır içinde hani o çıkana kadar. Belki helikopterden bakmayı.
Olunca nereden bakacağımızı şaşırıyoruz.
<laughs>
Böyle olunca da sanki sana böyle tripliymişiz gibi oldu.
Evet, evet. Yani bir görelim buyurun.
göreceğiz tepeden.
Tepeden.
Evet, baban size ev almış doğum günü hediyesi, onu göreceğiz
Tepeden diye.
Dur, dur.
tepeden.
Bir de e, yani şey <laughs> sürekli aynı şey söylüyor. <laughs> Baban size ev almış.
Tepeden.
Baban size ev almış. Baban size ev almış. Baban size ev almış. Ya bir de bir okşuyor. Başkasının çocuğu sanıyorum ben onu yani. Hani insan kendi çocuğunu böyle okşar mı bilmiyorum.
Kendi çocukları mı gerçekten?
Kendi çocuklar ama biz başkasının çocuğu sanıyoruz yani.
Gerçekten kendi çocukları.
Bana öyle geçiyor. Yani yani filmde bana öyle geçti. <laughs> Evet görelim.
Babamıza çok teşekkür ederiz. Hem Nida'ya hem Milan'a ev almış. Kuş bakışından hem Milan'ın hayali helikopter. Onu görecekler.
Dur. Yani dur. <laughs> Değil mi? Bir sevmeler de bir acayip yani. Hani çocuklar kast mı? Bana öyle gibi geldi. Devam.
Öpmeyi yazmışlar.
Dur.
Tepkisi çok iyi.
Hocam müthiş, müthiş, müthiş.
Bence çok doğru bir tepki ama yani.
Şimdi burada ben kelime kelime incelemek isterim liderimizin bize.
Hadi ya.
Yani işte bak. Yok o masada toplandınız, burada toplandınız. Sen iktidarsın, öbürü muhalefet filan. Şunu yapan başka başka lider yok. Şunu yapan başka lider yok. Ve herkese anlatır gibi anlatıyor. Bak hemen gofret bile üç lira. Bak şimdi görelim.
Geçen sene bir liraydı, şu anda üç lira. Fiyat farklarına bakın. Tek tek gelip kontrol edeceğim.
Dur.
Fakirin fukaranın
Diyor ki tek tek gelip kontrol edeceğim. Hangi lider bununla uğraşıyor? Hangi lider gidip gofret kaç para olduya bakıyor? Yok. Devam.
hakkını yedirmeyeceğim. Kombi, kombi, kombi.
Dur.
Ne
Bu da bir anlamamız için de hani ne olabilir? Ejderha olmasın. Hayır. Kombi, kombi, kombi. Bu kombi. Evet. Şimdi tane tane, tane tane görelim.
biliyor musunuz? Huzursuzluk kaynağı. Sadece gece yakıyoruz. Ona rağmen gelen rakam bir ayda bin dokuz yüz lirayla iki bin üç lira arasında değişiyor.
Dur. Bak.
iki bin üç.
Şimdi bunu başka lider olsa der ki, hani anladın, bir yuvarlak bir şey söyler mesela. Kimse iki bin üç lira demez yani. <laughs> Yani yani hem detay var. <laughs> Bir aletin, bir şeyin prospektüsü gibi, yani basit başlıyor, detaylanıyor. <laughs> Anladın mı? Yani bunda bu işte e, microwave'dir, bununla yemek ısıtılır filan gibi. Kombi, kombi, kombi. Devam.
Artık kombi sıcaklık kaynağı değil, soğukluk kaynağı oldu.
Dur. Bir de neden konuşacaksak ona bir tane çakacağız. <laughs> İnsanlara da çakıyor, kombiye de çakıyor, herkese çakıyor canım benim. Evet galiba.